yorgun gözlerle yaşanan bir solgun macera, her yanda yaprak sisi, çarpar kulaklara poyraz gibi ara ara bir hazan muzikisi. Ağlar bütünüyle bahar şiirinin gülleri Renklere tasayar Sessiz bir melal sarsar koylarda bülbülleri Maten söyler notalar Üzünle bu artık şadırvanlar Sular rikkatle damlar Ve kısar nazenin boyunlarını kuğular Gezer baharı arar. Ovalar Yaslayınlar dallar hicranla var. Her ses bir ölüm şiiri, mavi, yeşil, pembe, turuncu, karalar bağlar. İnim minim her biri. Biten ömürlerin son dakikaları gibi, her çığlık bir elveda, derince bakılsa görünür dünyanın dibi. O ne ürperten eda. Sonra yaz bahar füsunlu bir hatıra olur. Gömülür hulyalara. Hulyalar ümitleşir, vicdanlarda duyulur. Yol olur veralara. Beka bu fanilik hissi içinde gelişir ve gider sonsuzlaşır. Mantık bu büyüyle adeta uhrevileşir, ilhamlara ulaşır. Duyar insan ölümün sihirli sükutunu, çözülür problemler. Görünür herkese yürüdüğü yolun sonu, irkilir ve emekler. Gömülse de hisler yok olmanın melaline, İman ufuklar açar ve yutkunup ağlasa da kendi zevaline bekal ışıklar saçar. Düşünce tıpkı tohum gibi düşer toprağa hazırlanır bahara sonra koşar Firdevse ulaştıran dura cennet içinde yara. ...hissetmeden asla ne bir acı ne bir sızı... ...gelinler gibi aziz... ...köpürür duygularında ötelerin azı... ...sonsuzluk gibi leziz. Sonbahar bir ak doğuşun şafak emaresi... ...arkasında gündüz var... ...o hazan boşluğunda... Tüm tüm ümidin sesi ve az ileride bahar. Altyazı <laughs> M.K.